Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz endokrin sistem. Canlıların yaşadığı dış ortamda meydana gelen değişimlere uyum sağlamaları ve iç ortamlarındaki dengeyi korumaları gerekir. İç ortamın değişmez tutulmasına homeostazis denir. Homeostazın sağlanmasında sinir sistemi ve endokrin sistem koordineli çalışırlar. Vücutta salgı yapan bezler, endokrin ve egzokrin bezler. Bunun yanı sıra hem endokrin hem egzokrin salgısı olan karma bezler de mevcuttur. Endokrin bezler iç salgı yapan bezlerdir. Hipofiz, epifiz, tiroid, paratiroid gibi bezler. Egzokrin bezler ise enzim ve dış salgı yapan bezlerdir. Bunlara örnek olarak da tükrük bezlerini, ter bezlerini, gözyaşı bezlerini örnek verebiliriz. Pankreas ise karma bezlere örnek verilebilir. Çünkü pankreasın hem endokrin salgısı vardır, hormonları vardır, hem de egzokrin salgısı vardır, dış salgısı vardır. Bir kanal aracılığıyla pankreas egzokrin salgılarını duodenuma gönderir. Endokrin bezler ve egzokrin bezler arasında bazı farklar vardır. Endokrin bezler salgılarını bir kanala ihtiyaç duymadan direkt olarak kana verirler. Egzokrin bezler ise salgılarını bir kanal aracılığıyla vücut boşluklarına ya da vücut dışına verir. Endokrin bezlerin etkileri yavaş ve uzun sürelidir. Egzokrin bezlerin ise etkileri hızlı ve daha kısa sürelidir. Endokrin bezlerin salgılarına hormon denir. İç salgı üretirler. Egzokrin bezler ise dış salgı üretirler. Endokrin bezler hedef organı vücudun her yerinde olabilir. Egzokrin bezlerde ise hedef organ bezin çok yakınında bulunur. Endokrin bezler ve hormonları inceleyen bilim dalına endokrinoloji denir. Endokrin sistemin pek çok görevleri vardır. Üreme, büyüme, gelişme, maddelerin hücreler tarafından kullanımı, sıvı ve elektrolit dengesini ayarlama, metabolik aktiviteyi düzenleme, vücudun değişen şartlara uyumu gibi pek çok görevleri vardır.
Endokrin bezler çok sayıda damar, sinir ve salgı epiteli hücrelerinden oluşur. Hormon üretimini epitel hücreler yapar. Damarlar hormon üretimi için gerekli olan maddeleri salgı bezlerine taşırlar ve üretilen hormonları da kan yolu ile ilgili yerlere götürürler. Sinirler hormon miktarını denetler. İnsan vücudunda hormon salgılayan başlıca endokrin bezleri sizlere şimdi model üzerinde göstermek istiyorum. Bu bezlerden, endokrin bezlerden beyinde bulunan hipofiz salgı bezi. Hipofiz bezi hipotalamus bölümünde bulunur. İnce bir sapla hipotalamusa tutunmuştur. Hipotalamus hipofizi kontrol eder. Hipofiz salgı bezi de birazdan sayacağım diğer bütün iç salgı bezleri üzerinde etkisi vardır. O salgı bezlerinin hormonlarını kontrol eder. Beyinde epitalamus bölümünde bulunan bir diğer salgı bezi de epifiz bezidir. Glandula pinealis. Tiroid bezi boyun bölgesinde, boyun bölgesinin ön kısmında yer alan bezdir. Tiroid bezinin arka ve yan kısımlarında 4 adet mercimek büyüklüğünde paratiroid bezleri bulunmaktadır. Model üzerinde gösteremiyorum çünkü tiroid bezinin arka kısmında yer almaktadır. Timus bezi her iki akciğer arasında mediastin boşluğunda bulunan salgı bezidir. Ergenlik dönemine kadar büyür. Yetişkinlerde timus salgı bezi küçülerek yağ dokusu haline alır. Bir diğer salgı bezi midenin arkasında bulunan pankreastır. Pankreas bezi de karın boşluğunda midenin arka kısmında bulunmaktadır. Böbrek üstü bezleri glandula suprarenalis. Her iki böbreğin üstünde böbrek üstü bezleri, bu bezlere adrenal bezlerde denmektedir. Bir diğer endokrin bez olarak gonadlar. Gonadlar cinsiyet bezleridir. Gonadlar erkeklerde testisler, kadınlarda ise ovaryumlar. Ovaryumlar yumurtalıklar. Yumurtalıklardan kadınlara özgü hormonlar salgılanır. Sağda ve solda birer adet bulunmaktadır.
Gebelik süresince plasenta büyük bir iç salgı bezi görevi yapar ve hormon salgılar. Ayrıca böbrekte, kalpte ve gastrointestinal sistemde de özel salgı hücreleri vardır. Endokrin bezler tarafından salgılanan düzenleyici ve organik kimyasal maddelere hormon denir. Yani iç salgı bezlerinin salgısına hormon denir. Hormon sözcüğü Yunanca bir terim olup uyarmak, canlandırmak anlamına gelir. Hormonlar salgılandıktan sonra kana verilir ve kan yoluyla ilgili hücrelere, organlara taşınır. Hormonların kan yoluyla ulaşarak etki edebildiği hücre, doku ya da organlara hedef organ denir. Bazı hormonların hedef organı çok sınırlıyken bazı hormonlar tüm vücut hücrelerini etkileyebilir. Örneğin hipofizin salgıladığı tiroid stimülan hormon, bu hormonun hedef organı tiroid bezidir. Pankreasın salgıladığı insülin hormonunun hedef organı ise vücuttaki pek çok hücredir. Hormonlar belirli bir düzen içinde salgılanır. Bu düzen sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Sinir sistemi ile negatif ve pozitif geri bildirim mekanizmaları endokrin bezin kandaki hormon miktarına göre hormon salgısını artırması ya da azalmasına neden olabilir. Kandaki hormon yoğunluğu o hormonu salgılayan bezi uyarır. Kandaki hormon seviyesi normalin altında ise hormon salgılanması artar. Normalin üstünde ise hormon salgılanması azalır. Örnek verecek olursak, paratiroid bezinden salgılanan parathormon kan kalsiyum seviyesini düzenler. Kandaki kalsiyum seviyesi düşerse parathormon salgısı artar. Böylece kan kalsiyum seviyesi yükselir. Endokrin bezler uygun bir şekilde uyarılmazsa hormon salgılanmasında dengesizlikler oluşur. Sekresyon demek salgılama demek. Hiposekresyon hormon salgısının normalin altında olması demektir. Hipersekresyon ise hormon salgısının normalin üstünde olmasıdır. Kimyasal yapılarına göre hormonları şu şekilde gruplandırabiliriz. Steroid hormonlar.
Adrenal korteks hormonlarını örnek verebiliriz. Adrenal korteks hormonları böbrek üstü bezi korteks bölümünden salgılanan hormonlardır. Ayrıca gonadlardan yani cinsiyet bezlerinden salgılanan cinsiyet hormonları da bu gruptadır. Peptit hormonlar, peptit hormonlara örnek olarak hipofiz arka lobundan salgılanan antidiüretik hormon, diğer adıyla vazopressin ve yine hipofiz arka lobundan salgılanan oksitosin hormonunu örnek verebiliriz. Ayrıca paratiroid bezlerden salgılanan parat hormon, tiroid bezinden salgılanan kalsitonin bu grupta yer alır. Ayrıca peptit hormonlara örnek olarak hipofiz ön lobundan salgılanan adrenokortikotropik hormonu örnek verebiliriz. Bir diğer grup ise amino asit hormonlar. Amino asit hormonları grubunda böbrek üstü bezinden salgılanan yani medulla bölümünden salgılanan hormonlar örnek verilebilir. Böbrek üstü bezlerinin medulla bölümünden salgılanan hormonlara katekolaminler denir. Bu grupta adrenalin ve noradrenalin hormonlarını örnek verebiliriz. Ayrıca tiroid bezinden salgılanan tiroid hormonları da amino asit hormonlar grubundandır. Steroid hormonlar tümü kolesterolden sentezlenir ve depolanmaz. Küçük moleküllü oldukları için hücre zarından kolaylıkla geçip etki gösterir. Peptit hormonlar büyük moleküllüdür. Bu nedenle hücre içine giremezler. Etkilerini hücre yüzeyindeki reseptörlerle birleşerek gösterirler. Amino asit türevi hormonlar ise üretildikleri hücre içinde depolanıp gerektiğinde kana verilir. Hormonların görevlerinden bahsedecek olursak, hormonlar sinir sistemi ile birlikte çalışarak vücudun çevreye uyumunu ve iç ortamın değişmez tutulmasını sağlar. Yani homeostazisi sağlar. Büyüme ve gelişmeyi kontrol eder, üreme işlevlerini düzenler, organların fonksiyonlarını düzenler, metabolizma ile ilgili işlevleri düzenler. Metabolizma ile ilgili işlevler deyince enerji üretimi, kullanımı, depolanması gibi durumları düzenler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.